Ee, siz Alihan'la...
Nişanlısıyım.
Peki Hülya biliyor mu sizi?
Tabii ki hayır. Siz boşandıktan sonra ben istifa ettim bankadan. Hiçbir bağlantım yok Hülya Hanım'la. Biz Alihan'la evlenmek üzereydik. Başımıza bu talihsiz olay geldi. O cezaevinden çıkınca en kısa sürede nikah yapacağız. Ya da belki de beklemeyiz, bilmiyorum. İçerideyken evleniriz.
İnanamıyorum.
Bakın ben size durumu özetleyeyim. Biz Alihan'la birbirimize ilk görüşte aşık olduk. Mutsuzdu, sürüklediği bir evliliği vardı.
Sürüklediği mi? Biz gayet mutlu bir çifttik.
Bana öyle söyledi. Benim muhatabım o, siz değilsiniz. Hem gerçekten mutlu olsaydı niye benim peşimden koşsun ki?
Adi aşağı.
Ondan uzak durabilmek için başkasıyla beraber oldum. Hatta hatırlarsınız, tanıştınız siz barda. Ama Alihan peşimi bırakmadı. Boşanacağım dedi. Söz verdi. Ve boşandı da.
Evet, biz boşandık. Haciz gelecekti. O yüzden usulen boşandık.
Üzgünüm ama sizden bir an evvel kurtulmak istiyordu. Neyse. Sonra beraber buraya yerleştik. İkimizin de hayali bir beach club açmaktı. Yaptık da. Kışın da burayı işletiyoruz.
Biliyorsun hoşlanmıyorum böyle yerlerden.
Ben de hoşlanıyorum. Ne yapacağız şimdi? Hatırlar mısın, hep bir beach club açmak istiyordum.
Gençlik hayalleri.
Niye hala yapabilirim?
Saçmalama.
Hmm. Dur, dur, dur. Ne demeye çalışıyorsun sen? Geçti mi benden? Yaşlandım mı yani?
Ay ne diyorsun Alihan, böyle bir şey mi söyledi?
Saçmalama, gençlik hayalleri. Ben mi söyledim bunları?
Bak kalbimi kırıyorsun ama.
Ne güzel ya. Hem lafı sen söyleyeceksin hem de senin kalbin kırılacak. Geçti değil mi benden? Bitti artık. Fabrikaya gideceğim. Geleceğim fabrikadan, eşofmanları giyeceğim, oturacağım televizyonun karşısına. Sen de elinde örgü. Bu mu hayat ya?
Deniz, iyi misin?
Alihan benden bir çocuk sahibi olmayı çok istedi. Erken dedim ama dinlemedi. Hamile kaldım. Bir saniye lütfen. Emre çaktırmadan karşımdakilerin resmini çeker misin? Hemen. Ne yazık ki bebeğimi kaybettim. Alihan çok üzüldü.
Üzüldü mü? Bebeğinizi kaybettiniz diye mi?
Deniz, gidelim istersen ha.
Alihan burada olmadığı için konuşmayı mecburen ben yapıyorum. İnanın amacım sizi üzmek değil.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Biz evsiz kaldık. Çocuklarım perişan oldu.
Bu benim sorunum değil.
Tabii. Senin sorunun değil.
Yıllarca lüks içinde yaşarken iyiydi. Alihan da böyle düşünüyor. Kaldık size dünyanın parasını bıraktı. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadar. Müsaadenizle.
Seni aşağılık...
Sakin ol Deniz.
Defolun buradan! Çıkarın şu kadını buradan! Defol!